O günü çok iyi hatırlıyorum.
Ulan seçim sonuçlarını böyle takip etmedik ha.
Ya bir sus. Şu an en heyecanlı yerindeyim ya.
Ne olacak şimdi?
Ligden çekileceğiz diyorlar.
Bence birinci lige düşecek.
Yok lan, geri kalanını U19 takımıyla oynayacak diyorlar.
Hanım, senin görüşün ne bu konuda?
Ben offside'ı çözemedim ki, bunu ne bileyim.
E olsun, en azından TRT'de izleriz.
Ha, hiçbiriniz bilmiyorsunuz. İngiltere 6. liginden başlayacağız.
Ulan damızlık dana. Bu nasıl bir ezattır? Bu bilgiler nereden geliyor size?
Biz İngilizce bilmiyoruz. Tezahüratları nasıl yapacağız?
Lan salak. Takım gene aynı takım. Sadece ismi değişecek. Türkçe biliyorlar herhalde.
Biz nasıl gideceğiz İngiltere'ye? Benim vizem yok.
Sen niye telaşlanıyorsun ki? Sen İstanbul'daki maçlara gitmiyordun. İngiltere neyine?
Olsun, bir vizeye başvurayım dedim. Hem benim için de bahane oldu.
O değil de. Diyelim ki İngiltere Ligi'ne gittik. Sizce takımın adı ne olur?
FB Spor.
Fenerbahçe City.
Fener sence mi?
Bence Kozalak City olsun.
Ula aynı isimle devam eder. Niye isim değişsin ki? Lig değişiyor sadece. Selam aleyküm. Pasaportlarımız geldi arkadaşlar. Şöyle alayım. Evet.
O ne lan? Benimkine çocuk resmi koymuşlar.
Arkadaşlar hangi resmi verdiyseniz o resmi koydum ben.
Nasıl lan? Yanlışlıkla yeğenimin resmini vermişim.
Neyse, yeğenin gider artık maçlara.
Ha. Peki ben onu anladım da senin niye resmin var benim pasaportta?
Ha, o karışmış. Alayım bu sene.
Ulan bana vize çıkmamış.
Benim de vizem yok.
Arkadaşlar aranızdan bir tek bana vize çıkmış. Yani maça ben gidiyorum.
Sen de gidemiyorsun. Başkan kararını açıkladı. 3 ay ertelendi.